Sakin ol.
Ya ne ediyorsanız edin.
Ya bağırma.
Ben görevimi yapıyorum.
Biz de görevimizi yapıyoruz.
Bu görevimiz.
Görev, ben milletvekiliyim.
Arkadaşlar çözün ya. Makas nerede?
Milletvekiliyim. Ertuğrul çek. Sakin olun.
Ya Ertuğrul Bey. Sakin.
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 İtemezsin ya Ya bir sakin olur musun hocam sen?
Arkadaşı bir sakinleştir. Abicim bu işgüzarlık ne ya? He? Bir sakin olsana.
Asamazsınız.
Neden neden?
Asamazsınız.
Memleketin çivisini çıkarmışlar, sesiniz çıkmıyor be.
Sakin olun.
Yanlış yere müdahale.
Ahmet abi ellemeyi bırakın.
Yanlış yere müdahale ediyorsun.
Sessiz.
Hocam biz topluyoruz, bana bakar mısın?
Ya kes. Kes diyorum sana.
Anayasaya aykırı emir uyguluyorsun. Anayasaya aykırı emir uygulamaz. Anayasaya aykırı emir uygulamaz.
Ben görevimi yapıyorum. Kes kes.
Çekilin.
Kes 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 kes. Hepsini kes.
Suç işliyorsun.
Arkadaşım ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
Suç işliyorsun.
Ahmet abi. Ahmet abi makas var elinde, sakin olun Ahmet abi.
Sen ne yapıyorsun? Terbiyesiz.
Hayır Ahmet abi. Hayır.
İşgüzar. Sen git hırsızlar katil.
Resmi polisi
Suç
Sen de, sen de
Arkadaşlar hepiniz memursunuz. Sakin olun ya. Ya bir... Ha tamam.
Bak bu kadın aşağı var, aynı senin gibi yapıyorlar. Hepsi cezaevi.
Tamam.
Oğlum anayasaya aykırı emir uygulanır mı?
Çektiniz değil mi?
Uygulanır mı? Anayasaya aykırı anayasa
Çektin mi? Vekilin böyle yakasını tutarken. Onu çektiniz mi?
Çekti mi?